bir tan atıdı. Yüz kişinin karısını yapıdı. Bir bulak taşıdı, min azabının çaresini tapıdı. Bir kalem yazıdı, milyon kalpının yarısını açıdı. Bir avaz okuydu, bütün dünyanı çığlıdıdı. Sevindim. Abdori, Ablacan, Leylanama. Kan bilen pen oyunupla ve pensini sirindim. Bol mu ağaçka, nağır kan sunay Ah huda kanda karar men bitaret. men bitaret. Boldu tur kılgın ibadet dep üzümdün ütündüm. Fakat nervam ara uygak, bedellerim hoş uyguda. Kılmadım yet ne ibadet bu günümdün ükündüm. Ükündüm ah ükündüm, jığladım ben yükündüm. Işık kıkıp hoşnamdın, içini ütündüm. Қені ұчуқшу ішек, Ет үшін кәң ғандаран, гоя бұлып бір саран, Хәлкімсіне сегіндің. Жығмақ бұлып нервам не, Жұмдым ғуа күзім не, Ачқынымда денізнің бойды көрдім үзім не, Дәрхал жығып пікірім не, Мәндіңізға ерінді. Etkinçu ey dolkunlar deniz ne derdi var deniz turup yine da bitaretlik nerede var Disem dedi dolkunlar halınğa bek içindim Paydılan sen muyuttun, şunun özü ibadet, Halkının halkını nemiledin ibaret. شونی قلسان مویدن هر دقیقه ایجازت Димас پکت شون دلا هیچ کمسنی بیتارد قلبم یورب سینگش کردم چون قب دنیز غا یت گز مکبوب یتیم نی دولقان لرغا کتیدم Alemanha